Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Size iyi bir haberim var. Öncelikle işlerim konusuna geleyim. Karşı tarafta Opel Combo aracımın bir tarafının amortisörünü değiştirdim. Diğer ufak tefek işler oldu, lastik işleri, başka pat pat diferansiyel kapak gibi birçok iş yaptım. Motor testleri, motoru tırmanama videoya vakit bulamadım. Bir de arkamda Forson var. Ne yazıyorsa Dexta yazıyor. Dexta ne kadar ama koltuklar değişmiş diyorlardı. E, elbette Ferguson koltuklarına benziyor. Bunun arızası ise hidrolik indirmiş, geri kalkmamış. Geri ondan tam pompa mekanizmasının olduğu yeri sökmüş. Yanında bir şey çekip veriyormuşsunuz. Orası daha çalışmaz olmuş ama bu model motorları daha önce sökmediğim için işte zorlanacağım. Bu arada daha önce ne, ne vardı? Hani bir akraba demiştim, araba, araba karavan kiralamıştı. Bu araç yolda kalmış. Yani sürekli de arızalar yapmış. Tamirciye ve şeyine o arıza araçtan vazgeçmişler, arıza yapıyor diye başka bir araç kiralamaya karar vermişler. Ama aracın sahibi, ta, sahibi tamirci bir şeyler tutmuş, masraf çıkartmış. O yüzden e, dört bin T L alacakları para varmış. Onu vermemişler. beş bin T L'ye yakın, işte dört bin T L, önce beş bin demiştim galiba. dört bin herhalde. Gerçek bin dört bin. Neyse, orada nasıl olmuştu arıza? Arada dar bir yoldan, viraj yollardan gidiyorum. Araba anında istop etmiş. Sonra usta gelmiş. Hatta kaza tehlikeleri atlatmışlar. Yol tıkanmış. Polis yardımıyla kenara almışlar. Bu gibi zorluklar yaşamışlar. Ee, ondan sonra da usta çağırmış o aracın sahibi. on dakikalık bir iş yapmış. Araç çalışmış. Sonra da aracı bırakmışlar. Ee, dediğim gibi araca masraf vermişler. Kapora vermişler galiba. O parayı geri iade etmemişler. Şey işte aracı kiralayan şirket, aracı veren şirket işte, neyse şirket mi nasılsa, e, e, verdikleri haber ise peşini bırakmadık diyorlar. Avukat ile görüştüler. Tüketici hakem heyeti için yazı hazırladık. Sonra avukat karavan ile görüştü. Yani karavancı ile avukat görüşüyor. dört bin ödemesi gereken başından beri kusurlu ürün verdiği için tüm ödedikleri parayı alabileceklerini söylemiş avukat. Tüm ödedikleri parayı, hatta daha fazlasını bile e, E, söylemiş. Neyse karavancı bin T L verelim demiş, kabul etmemişler. iki bin demiş, ver, kabul etmemişler. üç bin ısrar edince üç bini kabul etmişler. Böylece sonuca ulaşmış. Aracı kiralayan akraba ise yakıtı aldıkları fiş dahi duruyormuş. Bilirkişi heyeti de, bilirkişiler de bilgi almışlar. Bilirkişiler on, onlar da bu kadar süre içinde bozulmayacağını, imkansız olduğunu söylemişler. Böylece e, karavancı, avukat ve dava mahkemelik olmak yoluna gitmek yere para konusunda anlaşmaya varmışlar. E, gelelim şimdi, acaba bu karavancılar bu şekilde param kazanıyorlardı. Kaç kişiyi bu şekilde dolandırdılar merak ediyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle dört yüz bini görmüş araçlardan uzak durun. Eğer bir sözleşme yapacaksanız o aracın motoruna herhangi bir şey olacağından sorumlu olmayacağınıza dair bir an sözleşme yapmanız gerekiyor. Aksi halde siz ödüyorsunuz diye karavancılar hiçbir şey yapmayacaklardı. Bakın hiç dürüst insan göremiyoruz. Bak adamın yalanı nasıl ortaya çıktı karavancı, değil mi? Nasıl çıktı ortaya? Mahkeme yolu gözükünce bilirkişi heyeti falan görüşmeye yaşıyoruz deyince karavancı nasıl U dönüşü yapıyor görüyor musunuz? Her neyse, bir de dün bir video atmıştım. Videoda siyasi bir resim çıkmış. Ben de fark etmedim ama bundan dolayı ta gibi bırakıyorum demişler. Neyse işte ben de onu kameraman elemandı zaten. O da ayrıldı. O, o bile o da çekmedi. Doğal olarak beni çekiyordu. Oraya rast gelmişler. Videoya değirmenden başlamıştık. Neyse o kısımları zaten kestim. Her neyse arkadaşlar. Ee, işte karavan olayı böylece çözülmüş oldu. Bundan dolayı mutluluk duyuyorum. Ee, tabii daha önce de araç bu şekil bozulur mu demişlerdi. Sordular bana. Bizdeyken böyle yakıtta şiardan aldık. Bu bizden sorun, bizde ilgisi var mı diye sormuştu. Ben de kesinlikle size ilgisi olmaz dedim. Yakıtlı olmaz dedi. Araç dört yüz bini zaten görmüş.
dört yüz bini görmüş aracın böyle bir şeyi yakıtla suçluyorsalar, para koparmaya çalışıyorsalar bu da büyük bir şüphe ortaya çıkıyor değil mi? Bir de on dakikada aracı bakın nasıl tamir etti. on dakikada ne olabiliyor arıza? Soketler çıkar, fişler çıkar. Bir şey olur ya da bir yerinden hava alır. Hortum, mazot hortumu çıkmıştır. Onun gibi arızalar olur. Her neyse uzatmayayım. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.